Yaratıcı insanlara nasıl yazıyorsun, böyle güzel filmleri nasıl çekiyorsun, ilhamı nereden alıyorsun, bu içerikleri nasıl üretiyorsun soruları sormak yerine şu soruyu sormak gerekiyor. Nasıl çalıyor, nereden araklıyorsun? Bana da en çok sorulan, her seferinde yanıtlamak için öldüğüm, az biraz da yanıtladığım sorunun cevabını bu videoda anlatacağım. İçerik üreticiliği kariyerim boyunca nasıl çaldığımı, havalı söyleyişle nerelerden ilham aldığımı yine başka bir kitaptan araklayarak anlatacağım. Kitabın ismi Bir Sanatçı Gibi Araklayın. Kitap artık söylemekten dilimde tüy biten fake it till you make it, yani yapana kadar taklit et sözünü taktikleriyle açıklamış. Çünkü herkes çalar. İncil'de de dediği gibi güneşin altında yeni hiçbir şey yoktur. Bu tamam. Söylenmesi gereken her şey zaten söylendi. Fakat kimse dinlemediğine göre tekrar söylenmesi gerek. İşte söyleneni farklı şekilde söyleme işine de yaratıcılık diyoruz. Mesele orijinal olmak, yoktan var etmek değil. Kimse bunu yapmadı, yapamaz. Herkes üzerine koyarak ilerler. Orijinallik nedir? Fark edilmemiş çalıntıdır. Bütün içeriklerim bir yerlerden çalıntıdır. Ama bugüne kadar kimsenin bana bu içeriği çalmışsın dediğini hatırlamıyorum. Neler söylendi, ne eleştiriler yapıldı ama çalıntı olduğum asla söylenmedi. Beatles'a da kimse çalıntı müzik yaptığını söylemedi. Ama Beatles da çalıyordu. Beatles sahne hayatına başka grupların şarkılarını yorumlayarak başladı. Paul McCartney hepimiz Beatles olarak Buddy Holly, Little Richard, Jerry Lee Lewis'a öykündük diyor. O zaman kitabın belirlediği 10 araklama maddesi üzerinden nasıl arakladığımı, tırnak içinde çaldığımı örneklerle size anlatayım. Birinci madde, bir sanatçı gibi araklayın. Ne demiş Picasso? Sanat hırsızlıktır. Ama mesele bir sanatçı gibi araklamak. Öyle bir çalacaksın ki senin eserinde arakladıklarından eser kalmayacak ve bambaşka bir şey dönüşecek. O yüzden tek bir şeyden değil, çok şeyden çalman gerekiyor. Kitap diyor ki hepiniz bir anneden babadan oldunuz. Ama kimse karşınıza geçip sizin orijinal olmadığınızı, anne ve babanızdan çaldığınızı söyleyemez. Tamam, anne babanı seçemezsin. Bir noktada bulunacağın ortamı, arkadaş çevreni, öğretmenlerini de seçemezsin. Ama hepsinden çalarsın. Bir de seçtiklerin vardır. Okuduğun kitaplar, izlediğin filmler, gördüğün yerler, doğa, bunlardan da araklarsın. Seçmediklerin bir kenara, seçeceklerinden sen sorumlusundur. İstifleyiciler gelişi güzel biriktirir. Sanatçılar ise seçici şekilde. Jay-Z ne demiş? Bizler babasız çocuklardık. Kendimiz için yaratacağımız hayatlara ilham verebilecek ataları titizlikle seçtik. Peki ben YouTube'a başlarken ilk kimden çaldım dersiniz? Duygu Özaslan'dan. Ve bugüne kadar kimse beni, yaptığım içerikleri Duygu Özaslan'a benzetmedi. Yıl 2015, sosyal medyada projem üzerine çalışıyorum. Adisyon arkası notlara daha yeni başlamışım ama sadece Instagram ve blog var. Fotoğraf çekiyorum, işte yazılar yazıyorum. Video çekmek aklımın ucundan bile geçmiyor. Ama o sıralar Levent inanılmaz YouTube izliyor ki hala da çok iyi bir YouTube izleyicisidir. Daha evli değiliz, uzaktan gel gitti bir ilişki yaşıyoruz. Levent o zamanlar böyle kapıcı dairesinden bozma bir evde kalıyor. Bugün Levent işe gitti ve ben de oturdum, belki de ilk defa YouTube izlemeye başladım. Çünkü o zamana kadar YouTube benim için sadece müzik dinlenilen bir yerdi. Bütün bunların olduğundan, makyaj yapıldığından, kafada yumurta kırıldığından, meslek öğrenildiğinden haberim yoktu. İlk Duygu Özaslan'ı izlemeye başladım ve herhalde 6-7 saat kesintisiz videolarını seyrettim. Kamera karşısında makyaj yapıyor, yaptıklarını anlatıyor. Video biterken de Kanalıma abone olur musunuz diyordu. Gerçekten de şok oldum ya, bu nasıl bir şeydi? Ve videolar yüz binlerce izlenmişti. Yemin ediyorum korkumdan abone olamadım. Çünkü paralı bir şey zannettim. Ama fikirden inanılmaz etkilendim. Dedim bunu bir şekilde bana uyarlamamız lazım. Uyarladık da ama berbat örnekler de çıktı. Mesela Duygu Özaslan'dan görüp lookbook çektim. Evet, Duygu Özaslan'a özendim ve lookbook çektim ve şimdi moda influencer'ları bile lookbook çekmiyor. İşte buralar hep fake anlarıydı. Make it'e gelmem biraz zaman aldı. Ekstra bir bilgi. Böyle entel dantel, zeki takılanların bu tarz içerikleri üretenleri boş bulduklarını biliyorum. Hayatlarının hatasını yapıyorlar. Eğer bir sanatçı gibi çalmak istiyorsanız yargılamayacak, herkese ve her şeye bakacaksınız. Mesela bu sürekli kıyafet değiştirilen Reels'ları biliyorsunuzdur. Onların bir tanesini çok beğendim ve hemen kendim uyarladım. Başka türlüsü de olabiliyormuşu hem kendime hem size göstermek istedim ve çok iyi yorumlar aldım. Instagram'da yaptığım Zülfü Livaneli çekilişi de kıyafet değiştirme videolarından çaldım. Yine çok sevildi ve insanlar daha önce böyle bir şey izlemediklerini söylediler ama aslında izlemişlerdi. Bunu o kadar çok söyledim ki yine söyleyeyim. İşlerini çok sevdiğiniz insanları belirleyin. Onlarla ilgili her şeyi öğrenin. Ama sadece mesela şarkıcı olmasın. Gazeteci, yazar, oyuncu, yönetmen, iş insanı çeşitlendirin ve onların kimi sevdiklerini de öğrenin. Bir yönetmene taktım mı mesela onun bütün filmlerini izlerdim. Bir yazarı sevdim mi bütün kitaplarını okur. O yazarın sevdiği yazarların kitaplarını da okurdum. Mustafa Kemal ne yer bilirdim mesela küçükken. Onunla ilgili hazırladığım böyle kocaman bir dosyam vardı. Sevdiğim köşe yazarlarının yazılarını toplar, onlardan albüm yapar, bazen açar açar bakardım. Sabahattin Ali'nin en yakın arkadaşı kim bilirdim. Bir çalıntı dosyası tutmaktan bahsetmiş yazar. Pinterest şu anda benim için böyle bir yer. Çalıntı dosyası sevdiğin işleri bir yerde topladığın, ara sıra da baktığın bir yer. Arkadaşlarım da benim çalıntı dosyalarım. Öneri defteri birçok insanın fikriyle oluştu mesela. Videolarının yanına kare kod koymak bir arkadaşımın fikriydi. Defterin üzerindeki kart başka bir arkadaşımın fikriydi. Hepsini onlardan çaldım. Yeğenim moda konusunda, yani ne giyecek konusunda çok zorlanıyor şu anda. Annesi kendi zevkini dikte ediyor. Babası açık giymesine kızıyor. Ona tarzını sevdiği moda influencerları bulmasını ve onları taklit etmesini söyledim. Onları izleyecek, kendi yaşam şekline, onların tarzlarına uyarlayacak, bu kadar. Çünkü zamanla ben de böyle yaptım. Kitabın ikinci kuralı ise başlamak için kim olduğunuzu bilene kadar beklemeyin. Bütün yaratıcı iş yapan insanlar güven sorunu yaşarlar. Her an şüphe duyarlar kendilerinden. Bir iş çıkartırlar, sonra bir daha yapamayacaklarından korkarlar. Başlamak için hazır olmanın bir yolu yok. Size lookbook çektim diyorum, lookbook. O an elimde o vardı ve ben o ortamda yeniydim ve taklit ettim. Hazır olmadan başladığınızda kendinizi sahtekar gibi hissedersiniz. Ama bir sahtekar olarak başlarsınız ve gerçek olursunuz. Şu anda şarkıcılık yapan herkese sorun, küçükken fön fırçasıyla ayna karşısında şarkıcılık yaptıklarını söylerler. Anneme sorun, yıllarca odamda kendi kendime karşımda birileri varmış gibi bir şeyler anlattığımı söyleyecektir. İstediğiniz noktadaki hayat gibi davranırsanız bir yerden sonra o hayatı yaşamak zorunda kalırsınız. Beğendiğin işleri kopyala. Sibel Can Emel Sayın'ı kopyalayarak başladı sahne hayatına. Ama kimse şu anda sahneye baktığında Emel Sayın görmüyor. Sibel Can'ı görüyor. Yani yazmayı Alfabeyi kopyalayarak öğreniriz. Müzisyenler çalmayı gamları tekrarlayarak öğrenir. Bilim bu konuda der ki beyin ne derse vücut onu yapar. Ama vücut ne yaparsa beyin de onu kabul eder. Eğer elinde fön tarağı ile saatlerce şarkı söylüyorsan beynin de senin şarkıcı olduğuna inanacaktır. Mesele ilk önce kimi taklit edeceğin, sonra neyi taklit edeceğindir. Eğer sadece bir yazardan çalarsanız bu hırsızlıktır. Ama birçoğundan çalarsanız bunun adı araştırmadır. Arabalara bakın mesela. Son 60-70 yıldır araba tasarımlarında en ufak bir farklılık yok. Neredeyse hepsi birbirinin aynısı ve hepsi birbirinden araklıyor. Kobe Bryant sahadaki hareketlerin hepsinin kendi kahramanlarının videolarından seyrederek öğrenmiş. Taklit etmiş yani. Kendine uyanları almış, uymayanları atmış. İyi bir fikir bulduğumuzda hemen kaydederiz Levent'le. Ya o bana gönderir ya ben ona gönderirim. Ben mesela asla oturup Levent'in gönderdiği iyi fikir videolarının baştan sona kadar izlemem. Çünkü eğer izlersem taklit ederim. Taklit edersem de herkes anlar. Mesela bana bu adamın videosunu gönderdi. Videoda adam konuşmasını farklı farklı yerlerde yapıyor. Farklı şeyler yaparak anlatıyor. Bunu alıp aynısını kopyalardım. Kimse de bir şey demezdi. Ama ben fikri biraz daha değiştirerek, üzerine yeni fikirler koyarak farklı bir soru cevap videosuna dönüştürdüm. Ve herkes hayatlarında ilk defa böyle bir soru cevap videosu izlediklerini söyledi. Ama fikir çalıntıydı. Bu arada iki videoyu arka arkaya koysan da benzetemezsin. Şimdi farklı farklı yerlerde anlatarak video çeken insanlar görüyorum ve kimden çaldıklarını hemen anlıyorum. Anlaşılmaması için kendinizden bir şeyler katmanız lazım. Üçüncü kural ise okumak istediğiniz kitabı yazın. Ne dinlemek istiyorsan o müziği yap, nasıl filmler izlemek istiyorsan öyle filmler çek, neye ihtiyacın varsa onu üret, nasıl işbirlikleri yapmak istiyorsan öyle işbirlikleri yap. İnternette yapılan işbirliklerinin sıkıntısı bence kendini izlettirememesi. Marka tarafı işte aman doğal olsun, izleyici reklam olduğunu anlamasın diye bir taraflarını yırtıyor. İçerik üreticisi zaten kafası yanmış ve ortaya bildiğin freak show diyeceğimiz bir şey çıkıyor. Ben açık konuşayım, reklam izlemeyi çok severim. Sinemaya erkenden giderim ki reklamları izleyeyim. Televizyonda reklam çıkınca kanal değiştirmem. Severim reklamları. Ama kim çıkardıysa bu çaktırmadan reklam geyiğini, kimse artık reklam izlemiyor çünkü kimse aptal yerine konmak istemiyor. İnternette en çok reklam veren, influencer marketing yapan markalardan biri Cambly. Ben de onlarla çalışıyorum. Hem uygulamanın kullanıcısıyım hem de beraber çalışıyoruz. Ama ben de Cambly reklamı görünce atlıyorum ve asla izlemiyorum. O zaman ne yapabiliriz dedik. Yani Cambly'yi benim de izlemek istediğim bir reklama nasıl dönüştürebilirim? İşte Welcome to the Idea of Ecnebi fikri böyle ortaya çıktı. İrade, üniversite konusu zaten ilginizi çekmişse o videoyu açmışsınızdır. Yabancının da bu konuda ne dediğini merak ediyorsanız zaten izlersiniz. Kimse babasının hayrına reklam izlemez. Eğlenmek, öğrenmek ister. İstatistikler de, yorumlarda güzel bir iş yaptığımızı gösteriyordu. Mutluyuz. Bunun bir diğer örneği de gezi videolarım. Gezi videolarımın bir türlü izlenmediğini biliyorsunuzdur. Hatta bu yüzden son gezi videosu diye bir video yayınlayıp gezi videosu defterini kapattım. Vlog da uzun zamandır çekmedim. Çekmiyorum çünkü itiraf edeyim sevmiyorum.
Ben vlog izlemeyi, gezi videosu izlemeyi de sevmiyorum. Birinin bana işte şimdi kalktık denize gireceğiz, aa bak burada tarihi bir şeyler var diye anlatmasından hoşlanmıyorum. Ben de gezerken bunu yapamıyorum. Gezerken söyleyecek, hissedecek çok şeyim var ama o anda kameraya bakarak bunu söyleyemiyorum. Kelimeleri toparlayamıyorum. Oturup düşündüm. Ben ne seviyorum? Ben nasıl gezi videoları çekersem izlemekten keyif alırım? Ben yazmayı seviyorum. Ben konuşurken hoşlanmıyorum bunları yapmaktan. Benim önce yaşamam, yazılı ya da görüntülü olarak notlar almam, onları sindirmem, sonra bunu aktarmam lazım. İnsanlar Kırklareli'nin, Sivas'ın, Antalya'nın nasıl biri olduğunu çok yerden öğrenebilir. Bize hikaye lazım. Sadece bir kişinin yaşayabileceği ve o kişinin bile tekrar gittiğinde yaşayamayacağı eşsiz bir şey lazımdı. Sonrası işte şu an IGTV'mizin çok sevilen gezi videoları ortaya çıktı. Benim gezme ruhuma uygun, yazarak, hazırlanarak çektiğim videolar. Artık gezerken hem anın tadını çıkarıyorum, hem videomu çekiyorum, hem notlarımı alıyorum. Fikri nereden buldun dersen yıllardır izlediğim belgesellerden. Görüntüleri arka arkaya koy ve üstüne hazırladığın metni seslendir. Dördüncü kural ise ellerini kullan. İşte bu videoyu hazırlarken ki çalışma masam. Çok iyi bir bilgisayarım var. Hatta klavyeyle yazmaya geç, sesi konuşmaya çeviren teknolojiler var şu anda. Ama ben hala ellerimle yazıyor, çiziyor, yırtıyor, atıyor ve tekrar yazıyorum. Ellerinizi kullanmak size hata yapma şansı tanır. Yazarsın, çizersin, karalarsın. Bazen karaladığının altında ne var ona bakmak istersin ve hiçbir zaman bir kağıt ve kalemin sistemi çökmez. Ama bilgisayarda bir Word dosyasında bunu yapamazsın. Orası kusursuzluğun olduğu yerdir. Deneme yanılma şansı vermez sana. O yüzden elleri kullanmak çok önemli. Eğer işinizde bunu yapamıyorsanız, bilgisayarda yapmak zorundaysanız bile elinizi kullandığınız bir iş yapmak çok güzel olurdu. Fikirlerimizi nereden aldığımızı bilmeyiz. Bildiğimiz şey onları bilgisayarlarımızdan almadığımızdır. Mesela sabah sayfaları. Bu yüzden muazzam bir etkinlik. Bütün elemi, kederi götürür. Sabah sayfaları nedir? Sabah kalkıyorsun, hiç konuşmadan oturuyorsun defterin başına, en az 3 sayfa boyunca ne geçiyorsa içinden, kafandan yazıyorsun. Bana o kadar iyi geldi ki. Çünkü ben hep edebi kaygılarla yazıyorum. Hep daha güzel nasıl söylerim diye düşünüyorum. Bu tarz bir kaygı olmadan yazmak oh dedirtiyor. Bunu herkes yapmalı. İstersen 3 sayfa buzdolabının bozulması hakkında yaz. Yaz ki kurtul. Ama defterle, ama kalemle yaz. Dün Levent'e hayatımda en sevdiğim anın kalemimin ucunu değiştirdiğim an olduğunu söyledim. Çünkü bu çalıştığımı gösterir. Yazarın kitabı da benim videolarım da şu sırayla ortaya çıkıyor. Önce eller, sonra bilgisayar, sonra eller, sonra bilgisayar. Beşinci madde ise yan projeler ve hobiler yararlıdır. Instagram'dan takip etmeyenler bilmez belki ama Levent işi bıraktı. Yıllardır bırakmak istiyordu ama bugün oldu. Bunu başarabilmesinin sebebi işte bu yan projeler ve hobiler. Zaten oyalanırken yaptığınız işler büyük olasılıkla hayatınızın geri kalan kısmında yapmanız gereken işlerdir. Yan projeler, hobiler kafayı boşaltır. Bu hobileri çok ekstremde düşünmeyin. Bu benim için mesela temizlik yapmak, gidip sıra beklemek, dağıttıklarımı toparlamak, işte ütü yapmak, bunlar bile kafamı boşaltıyor. Levent ile en büyük tartışmalarımızdan biri temizlik yüzünden olur. O temizlikçi tutalım der, bense asla bunu kabul etmem. Çünkü ben en iyi fikirleri kendi pisliğimi temizlerken buluyorum. Bu malzemeden beni kimse alıkoyamaz. Tabii Hobi hobi şeyler de önemli. Yoga bu anlamda çok iyi geldi bana mesela. Çünkü başka bir dünya, başka insanlar, sosyal medyadan konuşmuyor kimse. Para kazanma kaygım yok oradayken. Zaten herkes işinden uzaklaşmak için gelmiş. Yogadan da ne kadar fikir arakladığımı zaten biliyorsunuz. Altıncı madde ise iyi iş çıkarın, insanlarla paylaşın. İnsanlar kendileriyle ilgilidir. Onların ilgilerini çekmek zordur. Onların paralarını almak daha da zordur. O yüzden işlerinizi insanlarla paylaşın çünkü merak etmeyin, kimse ilgilenmeyecek. Önceden bir üst kişinin onayını almak zorundaydık. İşte kanal müdürü, yönetmen, sanat galerisi sahibi. Hadi diyelim onay aldın. Onların sevdiğini insanlar sevmeyebilirdi ve kendini bir anda kapının önünde bulabilirdin. Ama şimdi sosyal medya var ve işlerinizi paylaşabiliyorsunuz. Başta sizinle ilgilenmemelerine de üzülmeyin. Bu inanılmaz bir özgürlük alanı. Şimdi gidin YouTube kanalımda en eski videolarımı açın. Lookbook'u maalesef kaldırmışım ama onu da denemişim. Yani 4 videoda oluşan çay videosu yapmışım mesela. Eğer ilk videolarımı koyduğum anda milyonlarca kişi izleseydi bunları fake it şansım olmazdı. Öneri defteri için çizer ararken kuzenim Güzel Sanatlar Lisesi'nde okuyordu o sıralar ve ben de katılmak istiyorum dedi. Çok şansı olmadığını biliyordum diğer çizerlere baktığımda ama katıl dedim. Çünkü kendisini ortaya koymasını ve reddedilmesini istedim. Çünkü sürekli saklanarak, kendini hazır hissetmeyerek bu iş olmazdı. Asıl mesele bir şey merak etmek ve insanları da sizinle beraber merak etmeye çağırmak. Bütün videolarımın özeti bu. Ben videolarımı anlatırken kitap, film, dizi ve belgesel öneriyorum diyorum. Ama hayır, ben kitaplardan, dizilerden, filmlerden ve belgesellerden çalıyorum. Belki bir gün bütün bu çaldıklarımla kendi belgeselimi çekeceğim. 7. madde ise coğrafya artık kader değil. Coğrafya çok önemli ama artık kader değil. Öneri defterinde de, yeni çıkan defterde de, kitabımda da çalıştığım çizerlerin hiçbiriyle aynı şehirde yaşamadım. Hatta hiçbiriyle yüz yüze tanışmadım bile. Arkadaşım Can hariç. Ve bir coğrafyaya da bağlı kalmamak lazım. Mesafe, farklılık yaratıcılığın gizli besleyicileridir. Eve geldiğimizde ev hala aynıdır ama kafamızda bir şeyler değişmiştir ve bu her şeyi değiştirir. Üniversite için, iş için ayrılın evden. Atatürk anne evinden ayrıldığında 13 yaşındaydı. Sivas'a gittiğimde yaptığım halay üzerine düşünceler videosunun halay konulu olacağını o seyahate çıkmadan önce bilmiyordum. Halay çekeceğimden bir haberim yoktu. Bir video yapacaktım ama konunun halay olacağını bilmiyordum. Instagram'da halay videoları paylaştım ve sizden aşağılayıcı birkaç mesaj geldi. Sonra Yunanistan gezimizi düşündüm. Sonra arada kalmışlığımız, bir yere ait olamamışımız ve bunun getirdiği mutsuzluk ve yalnızlık. Ne oldu? Hem sizden, hem halaydan, hem Yunanistan'dan arakladım. Ama kimse bir şey fark etmedi. Seyahat dünyanın daha yeni görünmesini sağlar. Dünya daha yeni göründüğünde beyinlerimiz daha verimli çalışır. 8. madde ise nazik olun. Bu madde bu kitapta karşıma çıktığı için o kadar mutluyum ki. Nezaket en sevdiğim modern dünya kuralı. Sivas'tayken mesela mahalle arabada gidiyoruz. Hep birazdan bir akrabamızı övüyoruz. Ne kadar iyi, ne kadar şöyle böyle. Dedim ki aslında o sadece çok kibar biri ve kibar insanları herkes sever. İnsan ilişkileri bu kadar basitti aslında. Mesela hayran mektupları yazın. Birinin iyi olduğunu arkasından değil yüzüne de söyleyin. Okusun ya da okumasın. Yeteneğin yanında olmak çok önemli. Bir de kavga etmeyi bırakmak çok önemli. Bir şeylere öfkeliysen mesela git onu bir şeye dönüştür. Şanışer gibi bir şarkı yap mesela. Ezhel gibi şarkı yap. Twitter'da olan şey ağız dalışı. Sen söyle, o sana söylesin. Virale dönüşen ve bir haftada Instagram'da 30 bin takipçi kazanmamı sağlayan yazımı hissettiğim öfkeyle yazdım. Onu bir ürüne dönüştürdüm. Aşağıda yorumlarda herkesle kavga ediyordu. Ama ürün en üstteydi. İnsanlar yaptığınız işlere küfür eder, eleştirir. Ama ürün zaten söyleyeceğini söylemiştir. Yani sen sözünü söylemişsindir ve geriye çekilip olacakları izlersin. Öfkeyi ürüne dönüştürenler mesela Münzile şarkısı, üzüntüyü ürüne dönüştürenler mesela Elfide şarkısı. Komedyen George Burns'ün dediği gibi ülkenin nasıl yönetilmesi gerektiğini bilen herkesin taksi sürmek ya da saç kesmekle meşgul olmaları ne kadar da kötü. 9. madde ise sıkıcı olun. Hayatınızda düzenli ve tertipli olun. Böylece işinizde orijinal olursunuz. Çünkü yaratıcı bir iş yapmak enerji ister. Uyuşturucular, alkol, düzensiz hayat, sizi anlamayan eş, arkadaşlar, bunlar hepsi enerjinizden çalar. Düzenli bir iş sahibi olmak kötü değildir. Gündüzleri beyaz yakalı memur, garson, güvenlik görevlisi, akşamları sanatçı olabilirsiniz. Ha şu videolarıma baksanıza. En çok garsonluğun ve hostesin ekmeğini yemiş, oradaki günlerimden çalmışım. O kadar insan gözlemledim ki o zamanlar. O kadar çok şeye şahit oldum ki ve insanların onları izlediğimden haberleri yoktu. En doğal halleriyle akıllarına geleni söylediler ve yaptılar. Ben de onlardan arakladım. Sue me. 10. ve son madde yaratıcılık bir çıkarmadır. Yeni dünya düzeninde her şey mümkün görünüyor. İstediğin her şey olabilirsin. Bir teknoloji bulursun, dünyayı bile yönetebilirsin. Bu kadar olasılığın içinde kafayı yememek de elde değil. Önceden bir çiftçinin çocuğuysan ya çiftçi olurdun ya da okurdun, doktor öğretmen olurdun. Seçeneklerin sınırlı olması seni her zaman daha yaratıcı yapardı. Kendinize dünyanın tüm zamanına, dünyanın tüm parasına ve paletin her rengine sahip olduğunuzu söylemeniz sadece yaratıcılığınızı öldürür. Van Gogh'un hayatının anlatıldığı filmde şu sahneyi gördüm.
Can make people feel what it's like to be alive.
Ve çıktığımız ilk seyahatte bunu çektim. Bir şey yapmak istediğimizde şunu düşünürüm. Bunu elimdekilerle nasıl yaparım? Eğer elimdekilerle yapamazsam bunu bir arkadaşımdan ödünç alarak nasıl yaparım? Ödünç de alamazsam hayalimdekini mümkün kılacak ürüne para veririm. Bunu korumak benim için çok önemli. Çünkü ne kadar çok ürüne, mekana bağlı kalırsam hepsi beni esir alır. Bir mikrofon ve bir kamerayla başladım. Şu an yine bir kamera ve bir mikrofonla bu işi her yerden yapabilirim. Sınırlar iyidir, imkansızlıklar iyidir. Yani hiçbir şey olmasa bile ileride bunlardan hikayeniz olur. Sadeleştirmek benim için en büyük challenge olmuştur. Özellikle cümlelerimi sadeleştirmekten hiç hoşlanmam. Anlattıkça anlatmak isterim çünkü. 10-15 dakikalık gezi videolarından 2-3 dakikalık Instagram gezi videolarına geçmek en büyük challenge'ım oldu. Ama özü ancak böyle yakalayabildim.
Instagram'da yayınladığım 2-3 dakikalık gezi videoları bir haftada yaşananları 2 dakikaya sığdırmaya çalışmak, sürekli cümlelerimi çıkartmak, işte bana izlenen, sevilen, merak edilen, yenisi gelsin diye ısrar edilen gezi videolarını getirdi. Sonunda gezi videolarımı sizin de benim de sevebileceğim bir noktaya getirdim. İlk gezi videolarımı az izlemişsiniz. Çünkü fake it yine make it'i getirdi. Ben araklıyorum. Araklamaya devam edeceğim. Benden de birileri araklayacak. Öyle güzel araklayacak ki ben bile anlamayacağım ne yaptığını. Tebrik edeceğim, hayran kalacağım. Böyle üzerine koya koya ilerleyeceğiz. Ya araklamaktan korkmamak lazım. Sadece başlayın, paylaşın, kopyalayın, herkese bakın, her sanat dalına, her iş koluna, notlar alın, öfkeyi, üzüntüyü, sevinci kullanın. Her şey sizin için. Çalın, çırpın, ta ki yapana kadar. Çünkü bir gün gelecek öyle bir yapacaksın ki herkes ne kadar orijinal iş derken sen içinden binlerce hikaye, insan ve yer göreceksin. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim. IGTV videolarımı merak ediyorsanız Instagram'a alabilirim sizi. Ve bu konulara meraklıysanız da bu konularla ilgili hazırlamış olduğum bir kitap listesi var. Onu da açıklama kısmına bırakacağım. Teşekkürler.